Merhabalar, Tadımız Tuzumuz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere harika bir çikolatalı ıslak kek tarifim var. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Bunun için öncelikle 4 adet yumurtayı çırpma kabımın içerisine ekliyorum. 1 su bardağı toz şeker ilave ediyorum ve 5-10 dakika şeker ve yumurta güzelce krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Evet, yumurta ve şekerimiz bu kıvamı aldıktan sonra yeterlidir. Mikserin en yüksek devrinde çırpınız. Artık çırpma teli kullanmayacağım. Spatula yardımı ile diğer malzemeleri ekleyeceğim ama ondan önce büyük boy borcamımın tabanını sıvı yağ ile yağlıyorum. Şimdi yumurta ve şeker karışımının içerisine 1 Türk kahve fincanı sıvı yağı, 1 Türk kahve fincanı süt ilave ediyorum ve güzelce spatula yardımı ile karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra içerisine 1 su bardağı unu eliyorum. Elemenizi tavsiye ederim. Eğer elemezseniz unun içerisindeki herhangi bir topaklanma vesaire yüzünden kabarma esnasında kekiniz olumsuz etkilenecektir. Çökmeler vesaire yaşayacaktır. O yüzden elemenizi tavsiye ediyorum. 3 yemek kaşığı tepeli de kakao ilave ediyorum. Yumurtanın büyüklüğü küçüklüğü un miktarını etkiler. Benim kullanmış olduğum yumurtalar küçük boydu. Daha büyük yumurta kullanırsanız 1-2 yemek kaşığı daha un miktarını arttırmalısınız. Kekin kıvamını göreceksiniz. O kıvamda yapmaya çalışınız. Kakaoyu da yine aynı şekilde eliyoruz. 3 yemek kaşığı kakaonu da güzelce eledik. Bir paket kabartma tozu ilave ediyoruz. Dilerseniz bir paket vanilya ekleyebilirsiniz ama benim için kakaonun aroması, kokusu yeterli geldiği için eklemedim. Spatula yardımı ile yavaşça alt üst ederek karıştırıyorum. Yumurtayı söndürmemek için yavaş hareket edin. Fırınımı önceden alt üst ayarda 180 derecede ısıttım. Isınmış olan fırına süreceğiz. İyice karıştığından emin olduktan sonra yağlamış olduğumuz borcama döküyorum. Bakın kekin kıvamı bu şekilde olmalı. Çok akışkan değil, çok koyu da değil. Bu şekilde olmalı. Bakın gayet kıvamlı.
Spatulamın arka yüzeyiyle de şöyle güzelce bir hafifçe bastırmadan düzleştirip önceden ısıtılmış alt üst ayarda 180 derecede fırına süreceğim. Benim fırınım 20 dakikada pişirdi. Fırından fırına pişme süresi değişir. Lütfen 15. dakikadan sonra kontrol ediniz. Bir kürdan veya ince bir bıçak batırıp çıkartın. Eğer yapışmıyorsa ve herhangi bir bulaşık oluşmuyorsa bıçağınızda veya kürdanınızda pişmiş demektir. Kekim pişerken ben bir yandan da sosunu hazırlayacağım. Bir paket hazır çikolata sosunun tozunu ilave ediyorum tencereye ve arkasındaki tarife göre 2,5 su bardağı süt ilave ediyorum. Almış olduğunuz çikolata sosunun arkasındaki tarife göre yapın ama genelde hepsi 2,5 su bardağı ile yapılıyor. Ocağa almadan önce topaklanma vesaire sorunu yaşamamak için güzelce bir çırpıyorum. Ardından ocağa alıp kaynayana kadar karıştırarak pişiriyorum. Göz göz kaynadıktan sonra ılıması için bir kavanoza alıyorum. Böyle sıcak sıcak kekin üzerine dökmeyeceğim. Çünkü kıvamlı olmuyor. Hem de keki olumsuz etkileyecektir. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra, ılıdıktan sonra kekimizin üzerine dökeceğiz. Bu ayrıntıyı lütfen unutmayalım. Kabuk bağlamaması için de üzerine bir streç film örteceğim ve terleyip su olmaması için de delikler açıp bu şekilde soğuk bir alanda dinlenmeye bırakıyorum. Kekim çıktı. Kekim fırından çıktıktan sonra ilk sıcaklığın çıkmasını bekliyorum bir 10 dakika kadar. Ilık olan kekin üzerine 1,5 su bardağı süt ilave ediyorum. Sıcak sıcakken dökmeyin. Kek ılısın, ılıdıktan sonra 1,5 su bardağı sütü dökün. Ardından üzerine ılımış olan çikolata sosunu da dökeceğim. Ilıdıktan sonra çikolata sosu daha kıvamlı oluyor, daha güzel oluyor, daha güzel görünüyor. Lütfen bu ayrıntıyı da unutmayalım. Çok hafif ve lezzetli bir kek. Çikolata sosumuzun kıvamı da gerçekten çok güzel oldu. Şöyle düzleştirip bu kekimizi de arkadaşlar tamamen soğuyana kadar dinlenmeye bırakacağız. Tamamen soğuduktan sonra dilimleyip servis edebilirsiniz. Tamamen soğuduktan sonra artık dilimlemeye geçiyorum. Dilediğiniz büyüklükte dilimleyebilirsiniz. Artık servise hazır.
Çikolata soslu ıslak kekimiz hazır. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Dilerseniz meyveler ile süsleyin. Dilerseniz benim gibi çikolata ve toz fıstık ile süsleyin. Bu şekilde hazırladım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.